Merhaba sevgili akrepler, Yükselen burcu, kendi burcu ve ay burcu olan akrepler ve stelyum akrepler, özellikle üç taneden fazla veya en az 3 tane gezegeniniz akrepte ise siz de bir akrep özelliği taşıyan akrep burcu insanı gibi görünebilirsiniz. Akrep burcu kişiliğinde yansıyabilirsiniz çevrenize. Evet sevgili akrepler, sizin yöneticiniz Mars biliyorsunuz nerede? Terazide. Artık öfkenizi biraz daha içinizde saklamak zorundasınız. Enerjiniz biraz daha dişsel oluyor, daha farklı oluyor. O terazinin verdiği güzellik ve albeni çok yüksek bir şekilde size yansıyor. Gizli aşklar, gizli duygular, gizli konular karşınızda ama bunun altında da birazcık da kendinizi beğenme ve beğendirme duyguları yatıyor sevgili akreplere. Evet, bu arada biliyorsunuz Satürn ve Neptün sizin çalışma evinizde, sağlık evinizde, çok dikkatli olun bu konuda. Biraz sağlığınızla ilgili problemler çıkabilir. Özellikle baş bölgeniz, boyun bölgeniz, tansiyonla ilgili konular, boyun fıtıkları, bunlar sizin için önemli sevgili akrepler. Evet, bu arada özellikle denize çıkarken başınızı, yani güneşe çıkarken başınızı koruyun. Ve iş yaptığınız insanlarla da sağlıklı görüşmeler yapmak zorundasınız. Bir anda her şey tıkanabilir, her şey zorlayabilir. Bu arada geçmiş hayatınızda iş yaptığınız ve uzun süredir görmediğiniz kişilerle tekrar bir araya gelip yeni projeleri de konuşabilirsiniz. Bu arada ayın 23'ünde cumartesi günü bir yeni ayımız Başak Burcu'nda Güneş'le birlikte çok ilginç bir yeni ay. Her şey çok farklı gelişiyor orada. Gücünüzü gösterebileceğiniz ve kendinizi çok güçlü görebileceğiniz ve çevrenize kabul ettireceğiniz bir alan içine giriyorsunuz sevgili akrepler. Sevgi konusunda, duygusallık konusunda biraz daha ılımlı gitmenizde fayda var. Bu arada kariyer evinizde de ilginç değişimler var. Çünkü Aslan Burcu'ndaki Merkür Retrosu birazcık sizi geriletmişti. Biraz yerinizde saymanıza neden olmuştu. Artık ne oluyor? Daha hareketleniyorsunuz, daha hızlanıyorsunuz. Merkür'ün blokajları açıldı ve istediğiniz konuda istediğiniz bilgiyi çevrenize çok rahat ulaştırabilecek şekilde konuşacaksınız. Seviliyorsunuz, gücünüz farkında. Yönetimlerle, yöneticilerle daha iyi bir dille karşılıklı nüanslar kurulacak. Yabancı ülkelerle ilgili konular varsa onların da şansı çok açık olacak. Özellikle sevgili akrepler, Venüs'ün ve Jüpiter'in güzel bir etkisi var üzerinizde.
Uzun aylardır görüşmediğiniz, görüşmek istediğiniz insanlarla bir araya gelebilirsiniz. 9. ev çünkü aynı zamanda seyahat etmeniz gereken konuları karşınıza çıkaracak. İyi bir alanda iyi bir şekilde ilerliyorsunuz. Son sözü siz söyleyeceğiniz konular üzerinde biraz daha odaklaşın ama bazılarının gizli planlarını ve gizli duygularını da çok rahat çözecek bir alanın içindesiniz. Sakın unutmayın. Kendinizi sevmeye devam edin. Dengelerinizi de bozmayın diyoruz sevgili akrepler. Haftaya görüşelim.